2. Oh yes. Şunları da yapacağım. Bugün galiba bu kısmı tamamen bitireceğiz. Ben demiştim ya video dışında şu kırmızılıkları yapacağım. Yapmıştım onları. Hayır. Evet. Oğlum iki taneden bile çok kötü ya. Ben ne anlatıyorum artık. Kimse anlamayacak. Galiba bizimkiler buraya ele geçiriyor. Oğlum buraya da saldırmak ne bileyim yani. Elemanlar acayip büyük ya. Oha oha, devam etme değil mi? Yani bunları yok edebilir. Neyse. Şu süre bitsin. Şimdi 30 tane piksel koyabiliyoruz o zaman. Evet, şunları da yapıyoruz. Evet, şunda. Oha, iyice büyüyoruz biz. Buradan gitsek daha iyi zaten. Şimdi ben sürenin bitmesini bekleyeceğim. Hala şunu anlamış değilim. Adayı neden aldılar ki? Ada benim değil miydi? Gerçi onlarınıydı ama bana hediye etmişler yani. Hatta çaycı bile demiştim. Ne bileyim artık, neyse. Şunu da yapalım. Evet. Yani biraz uzun sürebilir ama o da sadece biraz. Kalsın. Şu piç ne yapmış bakalım. Oğlum sen ne kadar aç gözsün ya. Hayvan. Boka benzettim de neyse. Bakın şimdi ben buraya ülke kurmuşum değil mi? Bu gelip ele geçiyor. Ben sonra bura kuruyorum ülkemi. Burayı da ele geçirmeye çalışıyor. Tabii sonra ben dedim ki o zaman niye bu küçüklere dalmıyorum ki? Küçüklere mesela ben şuraya ülke kurmuştum tekrar. Buraya da ele geçirdi. Sonra dedim ki oğlum bu piç beni salmıyor mu artık? Burada bir yerler bakın şuraya bir devlet kurmuştum. Nasıl artık Türkçem kötü. 10 ele geçirdi. Bu salmıyor oğlum, ne kadar aç göz birisi. Şimdi gitmiş kırmızıya dalıyor. Neyse, zaman sürede bitiyor zaten. Evet.
Oğlum bu kırmızı ne çekti ya? Şuna bak. Bu da aldı, bu da aldı. Ben biraz aldım. Artık bu kadar galiba. Aha, çarçı ne harfini yapıyor galiba. Oğlum çarçı bunları tek başına yapıyorsun. Gerçekten helal olsun ya. Neyse şunları yapacağım. Ben şimdi bunları hepsini mor renkte yapsam oğlum. Mira'nın ülkesine ne katkı yapmış oldum ya. Ne? Has siktir. Ananı satayım. Daha demin 2 idi. Evet, daha çok beklemiyoruz. Şimdi şunu yapacağım. Bu arada şu toprakları alabilir miyim? Bizimkiler galiba bu videoyu izliyor. Şu toprakları alabilir miyim? Bakın şu toprakları. Onları ben yapmıştım zaten. Galiba alamam. Pek de bir zarara girmeyecekler aslında ama galiba izin vermezler. Oğlum bu ne ya? Arada 2, arada 4, arada 7, arada 14 olmuştu hatta. Of, çok iyi. Orada size bir şey diyeceğim. Şimdi normal dünyaya gelelim değil mi? Bu adamlar buraya nasıl yapı yaptı? Nasıl yaptı? Mesela üstüne tıklıyor. Al korunuyor diyor. Bunlar buraya nasıl yapı yaptı? Nasıl yaptınız oğlum? Hileyle falan mı yaptı bunları? Nasıl yaptı? Şunu da yap. Şimdi şunu da koy. Alt taraftan ilerleyeceğim biraz. O sanki terk edilmiş bir ülkeyi tekrar ayağa kaldırıyor. Şuna bak. İçeri sızmışlar falan. Savaşmışlar.
Bir dakika lan. Aklımda çok pisçe bir plan var. Bunlar müttefik değil ya. Müttefik ya. Pardon. Şimdi burayı mora boyatacağım. Öyle iyi zaten. Umarım böyle bir şey yaptığım için bizimkiler bana kızmaz. Yani sonuçta yaptığım kötü bir şey. Oğlum bunlar müttefik mi düşman mı anlayamıyorum ya. Şuna bak, kalp koymuşlar koymasına ama çok saçma bir şekilde savaşıyorlar. Çok saçma. Neyse şunu da tamir etmeyi unutmuşum. Şunu da et. Bak. Ülkeyi tamir edeyim ya bildiğin. Bir şey diyeceğim. Ben neden arada böyle blok falan koyunca 4 saniye oluyor? Arada koyunca 7 saniye oluyor. Hatta daha demin 2 saniyeydi. Şimdi ama 4 olmuş. Neden oluyor? Bizimkiler biliyor mu ya acaba? Neyse. Aha bizimkilerle lan Türkçeyi unuttum. Aktifmiş. Büyük ihtimalle Çarçın ne harfini yaptı. Yoksa ne harfi yapılmıştı? Yapılmış mıydı? Böyle anlayabiliriz. Yok. Lan nereye koydum? Düzelt. Ne şimdi burayla uğraşacağız. Koy şunu, şunu, şunu. Oğlum işimiz de pek fazla değil yani. Kısacası şuraya ele geçireceğiz. Şunu yap, şunu, şunu. Abi de bizimki aktif mi ya? Değil.
Miran aslında her şeyi şu gülü, şu bir tane vardı. Nerede lan? Şu, işte bu gülücükleri yaparak başladı her şey ama haberi yoktu ki her şey. Ya ben ne anlatıyorum abi? Böyle rahatsız olduğunuz için özür dilerim. Şimdi şu süresi oğlum benim Türkçe neden geçici ya? Konuşmam bile zorlu. Şimdi şu süre zaten şimdi bitiyor. Bitince başlayacağız. Yeterli. Şimdi lan şu neyse. Okey, bugün pek bir işimiz yok. Oğlum ben daha demin diyorum ya. 2-3 gün önce büyüklüğüm şu kadar falan da böyle geçirdi hepsini piç. Şimdi ise bildiğiniz yere geçiriyorum burayı. Tabi normalde şu büyüklüğüm şu kadar falan. Şimdi bunları da yap. Koy. Şunu lan. Evet. Oğlum bildiğin acayip büyük oldum ya. Şöyle bir rahat. Nasıl desem. Ama yine de çok küçüğüm bence. Bana göre büyük ama bazılarına göre acayip küçük. Hadi. Sonunda. Oğlum bunlar niye savaşmış ki? Niye savaştınız oğlum siz? Acaba buranın sahibi tekrar aktif olunca ve ülkesinde bu halde görünce ne yapacak? Şimdi normalde aslında bura aktif olursa ben sıçmıştım. Yani salmayacaklardı beni muhtemelen. Neyse şunu ya. Evet şunu koy. Şunu. Evet şunu da yap lan. Şunu yap. Bitiyor zaten.
Ama bence gayet büyük. Tabii ama şu hala Miran'ın ülkesiyle kıyaslanamaz. Çok küçük kalıyor. Bak. Şimdi şu 7 piksel olacak büyük ihtimalle, evet. Piksel diyorum ya. Neden piksel diyorum? Saniye. İşte neyse. Yap. Şunu şunu. Evet, şunu da yapacağız. En çok zorlanacağım kısım büyük ihtimalle şura olacak. Çünkü bu piksellerin bir tanesi 7 saniye beklettiriyor. İş kötü. Hatta bizimkiler biraz yardım edebilirse buranı komple ele geçireceğim. Tabi sanmıyorum, onların da işi var. Şimdi şurayı ele geçiririm aga. Bir dakika. Buranın tamamını ele geçirmek zaten aç kapıyı Aras kargo. Ne? Bir şuraya. Bitti. Bir de şurada. Oğlum bu sinirli surata benziyor ya. Bana öyle geliyor zaten. Ya şu şu. Evet. Az kaldı. Şunu, lan. Neden 7 saniye? Lan. Lan ne yapıyorlar? Kim yapıyor lan? Ana yardım ediyorlar. Oğlum keşke başka bir şey isteseymişim ya. Kim yapıyorsa eyvallah bu arada. Oğlum cidden yardım ettiler ya. Biraz yardım edebilirler dedim. Gerçekten de yardım ettiler. Oha ya.